Merhaba sevgili takipçilerim. Evet, yine bir tutulma sonrası video çekiyoruz. Ee, sekiz Kasım'da ne var? Bir dolunay var biliyorsunuz. Bu da bizleri etkileyecek. Uranüsyen bir dolunay. Ee, ve bütün burçları yine etkileyecek bir dolunay bizleri bekliyor. Güzel bir şirin e, kafeteryadayım, Vanilya Kafe'de. E, ve sizlere böyle tüm burçlara çekmek istiyorum. Özellikle e, bu tutulma etkisinden çıktık artık. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Evet, e, tüm burçlar bakalım Kasım ayında neler yaşayacaklar. Şimdi hepimiz tarotçu Meltem tarot kartlarımı soruyoruz. Tutulmadan dolayı neler yaşayacağız? Burada görüntüm çok kötü. <laughs> Çok şişman çekiyor şu an kamera. Niye öyle çekiyor anlamadım. Şöyle ayarlamaya çalışayım arkadaşlar. Katina'yı da getirdim yanımda. Katina'ya da sormak istiyorum. Aşk hayatında özellikle geri dönen sevgilileriniz olduğunu biliyorum. Evet. Bazı kişilerin sevgilileri geri döndü. Ee, bazılarının ki kabul etti, bazılarınız sevgililerinizi, bazılarınız kabul etmedi ve e, yaşamlarına devam ediyorlar. Şimdi hepimiz için bakalım hayırlı olan, bütün hayırlı olanı kabul ediyoruz, istiyoruz ama e, ben tarot kartlarımı sormak istiyorum. Kasım ayında bakalım e, neler yaşayacak bütün burçlar için tarot kartlarımı soruyorum. Kasım ayında burçlar neler yaşayacaklar? Evet. Özellikle öncelikle Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu Kasım ayı, Kasım ayı enerjisi. Ee, Kasım ayı tüm burçlar Koç burcu için. yirmi dört Ekim'de bakmıştım diyorsunuz. Benim aslında on beş günlük on günlük süreçte tarot fallarım çıkıyor. Ee, şimdi ben o yüzden sizlere böyle Kasım ayı diyorum ama şöyle bir şey diyelim bence. Ee, yirmi dört Ekim'den sonra sekiz Kasım'a kadar diyelim. sekiz Kasım'a kadar ya da şöyle on Kasım'a kadar. bir on Kasım arasında neler yaşayacağız? Buna bakmak istiyorum. Evet. bir on Kasım arasında neler yaşayacağız? Bu arada on Kasım Atatürk'ün e, biliyorsunuz ki ölüm yıl dönümü. E, büyük ustayı. Bakın ben, ben, ben zaten onu çok seviyorum. O yüzden yaptım uzun zamanda. E, büyük önderi, büyük lideri saygıyla da anıyorum burada huzurlarınızda. E, bizler olmasa şu anda burada konuşamazdık. Gerçekten de kadınlara verdiği haklar için binlerce kere teşekkür ederim. O gerçekten de bizleri evimizden e, sosyal yaşama çıkartan, bizlere hak tanıyan e, ve kadınların her hepsinin Atatürk'ü sevmek zorunda olduğunu düşündüğüm e, Türkiye Cumhuriyeti'ni bize veren, kuran büyük lideri saygıyla burada anmak istiyorum ve onu çok seviyorum. E, binlerce kere teşekkür ediyorum. Herkes için de teşekkür etmek isterim. Şimdi onu sevmemek zaten çok yanlış. Yani, e, belki zaman diyorsunuz ki zam-, bazı kişiler peygamber mi niye seviyorsun falan diyorsunuz ama gerçekten de, e, bence biz Türk kadınlarının <laughs> e, peygamberi gibi düşünebilirsiniz. Biz Türk kadınlarının her şeyi, e, bizleri düşünen, bu zamanı düşünen, geleceği görebilen bir lider. Daha ötesi yok. Ve mucizevi, e, işleri olduğunu, e, Tanrı'nın da onu çok sevdiğini ve yardımcı olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi başlayalım. Koç burcuyla başlayalım. Koç burcu arkadaşlarımız bir koç, iki koç, üç koç, dört koç, beş koç, altı koç, yedi koç, sekiz koç, dokuz koç ve on koç burcu. Bakalım bu tutulmadan koç burçları nasıl zararlı veya yararlar görecekler? Biliyorsunuz bir on yıllık bir süreç başlıyor artık hayatımızda. Yani giden sevgilini affettin on yıl başında diyormuşum. <laughs> Yani barıştın, on yıl onunlasın ya da on yıl onunla uğraşacaksın. Yani hayatından kolay kolay atamayacaksın. Bu yıl ne yaptıysan, e, bu dönem kadersel etkilerini göreceksin. Gerçekten de bu tutulmanın etkisi oydu. Sana dokuz on yıllık bir süreçte yardımcı olacak şeyleri, yanındaki arkadaşlarını, kimlerle küs kalacağını, kimlerle barışacağını gösteren bir süreçti. Bu tutulmanın özelliği bu ve bu nedenle de hepimiz bu süreci farklı farklı yaşadık, farklı deneyimlerle. Önemli olan bundan sonrası iyi olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar Koç burcu için bakıyorum kartlarıma. İletişimde problemleriniz var. Ayrılmak isteyen Koç burçları olabilir. Boşanmak, ayrılmak. Artık hani süreç de bu gerçekleşebilir. Hani böyle kafanızda bir şey vardı, bunu söyleyebilirsiniz. Eşinizle paylaşmak söz konusu olabilir. İletişimde problemleriniz var. Yanlış anlaşabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bağırıyorsanız, çağırıyorsunuz ya da böyle şeyler yapıyorsanız dikkat etmeniz gerekiyor. Sizi etrafınızdaki insanlar koruma içgüdüsüyle davranıyor. Belki bir hastalığınız var, belki bir öfke nöbetleriniz var. Hani yapma etme dedikçe siz böyle sanki, e, sevilmediğinizi düşünüyorsunuz ya da o insanların sizi kısıtladığını düşünüyorsunuz. Hayatınıza karıştığını düşünüyorsunuz. E, ondan değil, bence daha çok koruma içgüdüsü hissettim ben burada. E, eşiniz, partneriniz bir şey söylüyorsa birazcık böyle kulak vermekte fayda var. E, ama bir yerlere gitme isteği var Koç burcunda. Bir yerlere kaçıp gidebilir. E, ve boşanmalar görünüyor. Evli Koç burçlarının için söylüyorum.
Aynı zamanda kavga enerjisi çok yüksek. Zaten Mars ikizler, e, biliyorsunuz. O yüzden sizin de bu Mars ikizler şeyi ciddi anlamda etkileyecek. Koç burçları şiddetli kavgalar edebilirsiniz. Patronunuzla tartışabilirsiniz. Eşinizle, pat-, patronunuzla, etrafınızdaki insanlarla öfke nöbetlerinizi kusmayın lütfen. E, böyle suratsız olmayın. Birazcık böyle negatif bakın hayata. Kimsenin yaşamı dört dörtlük değil. Türkiye şartlarında özellikle arkadaşlar. Ama pozitif bakıp, güzel düşünüp, güzel şeyleri, enerjileri getirirsen hayatına. E, şimdi buranın sahibiyle bir şey konuşuyorduk. Diyor ki ben her yaz yazlığım yoktu diyor. Ama yazlık elbise alırdım. Bunu yazlıkta giyeceğim, bunu yazlıkta giyeceğim derdim diyor. Gerçekten bir yazlığı olmuş. Yani, e, bir şey olmasa da onu alın bir köşeye koyun. Deyin ki evim olduğunda dikeceğim. <laughs> Çiçek olsun, bir şey olsun. Ya da evim olduğun, evin yok. Evim olduğunda balkonuma bunu koyacağım de. Bir şeyi al kenara koy. E, bu da çok güzel bir evrene enerji gönderiyor. Ritüellerin en paşası bence yani. İnanılmaz güzel. Koç burcu da sen de böyle şeyler yapabilirsin. Geleceğinle ilgili güzel şeyler düşünüp, güzel şeyleri hayal edip şimdiden ekip ileride de böyle karşını görebilirsin. Bir yıl sonra, altı ay sonra. Ee, Koç burçlarının para ve maddi anlamda sıkıntı yok ama öfke nöbetleri, boşanmalar, ayrılıklar, yeni sayfalar açan koç burçları da olabilir hayatında. Sağlığına dikkat et. Bu hani stresli dönemin sağlığına da yansıyabilir. Bir hastalığın varsa bu, bu ara tetiklenebilir, ortaya çıkabilir. Ee, uzun zamandır belki dikkat etmiyorsun. Bir hastalığın var. Bu dönem duyabilirsin hasta olduğunu. E, çok güzel şeyler söyleyemedim. Çünkü Koç burcu gerçekten de zor kartlar <laughs> çıkmış. Yine ben güzel söylemeye çalışıyorum senin için. Ee, ben aşk hayatına da bakmak istiyorum. Evet, Katina'm burada. Katina'mı kırmıyorum. Katina'nın <laughs> elinde makası akıyor. Katina'yı çok seviyorum. Evet, Katina'ya da sormak istiyorum. Aşk yaşamı ne olacak peki Koç burçlarının? Katina, Katina, Katina. Bize söyle bakalım. Koç burçlarının Kasım ayındaki aşk problemleri ne olacak? Tecrübe sonrası başarı var diyor. Aşk, aşk, aşk. Evet. Aşık olacaksın. Bu suçluluk duygusundan çıkman gerekiyor. Sabrın sonu güzel olacak. Yani Katina diyor ki bazı şeylerde sabretmen gerekiyor. İşte diyorum ya, bir şey söyleyeceksen sabret. Sinirlenme, öfkelenme, sakin ol, relax ol. Ee, aşk yaşamında böyle yapanlar kazançlı olacak. Ama üstüne üstüne gidenler olayların biraz böyle olayları relax olarak akışında yaşa lütfen Koç burcu. Sana tavsiyem bu olsun. Evet. Olayların üstüne üstüne gidersen de daha çok kendini üzersin, kendini hasta edersin. O yüzden sakin, sakin, sakin. Sakin limanlarda kal. Ve çok karışık yapma hayatını lütfen.
Evet, şimdi yani boşanacaksan boşanmayı şu anda sana kartlar önermiyor. Ama diyor böyle sıkıntılar varsa aşk hayatında ayrılmayı önermiyor. Sonra pişman olabilirsin diyor. O insanı özlersin, istersin, bulamazsın. Değil mi? Gider. Gidenler gider. Sırada ne var? Boğa burcuna bakmak istiyorum. Boğalar, boğalar. Boğa bir, boğa iki, boğa üç, boğa dört, boğa beş, boğa altı, boğa yedi, boğa sekiz, boğa dokuz ve boğa on. Göz makyajı yapmadım ve ne kadar soluk duruyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, sadece ruj sürdüm. Bir de, bir de uykusuzum. Migrenim var ve şu anda başım ağrıyor. Yüzüme yansımış. Şurama bakar mısınız? Ne kadar şiş gözüküyor. Yüzümüze bakın, migren olanlar bir de direkt yüzümüze yansıyor. Gözlerimiz şişiyor, şuralar şişiyor. Yüzümüz böyle tabak gibi, ellerimiz şişiyor. Migren, migren olmanın verdiği bir şey bu da arkadaşlar. Geçer. İlacımı alırım, dinlenirim, geçer. Uykusuzluktan da oluyor migren. Evet, ne geçmiyor ki hayatta, bu da geçecektir tabii ki. Bu Boğa burcu, sana da bunu söyleyeyim. Dua et bol bol. Dua enerjisi çıkmış. İletişimde problemlerin var. Mars seni de vurmuş. Ee, bir yerlere gitmek istiyorsun ya da bir yerlere gidersem iyi gelecek bana dediğin yerler var. İş yaşamında da olabilir. Seyahatler, geziler, e, herhangi bir şeyin koşturmacası söz konusu ama bunun için sağlık gerekiyor. Sağlık. O yüzden annenin sözünü dinle gibi şeyler çıkmış. Yani anneler ne der? Sağlıklı beslen, sağlıklı ol e, gibi şeyler. Yani anne önerileri gibi. Sütünü iç, geç uyuma e, gibi şeyler söz konusu Boğa burcu. Bir boğaysan sağlığına dikkat etmek için bir uyarı var. Aynı zamanda boşananlar olabilir Boğa burcu. Sevdiğinden tamamen kopanlar olabilir. Bu bana göre değilmiş dersin, ayrılırsın. Böyle enerjiler de var. İletişimde problemlerin var. Dikkat et lütfen. Kendini ifade etmekte zorlanan bir boğa burcu görüyorum. Yani yanlış anlaşılıyorsun ya da sen yanlış anlatıyorsun diyeyim. E, bundan dolayı da problemler yaşıyorsun. Ama para konusunda sorunun yok. Beklediğin paralar gelecek. Hani uzun zamandır bekliyordun, gelmiyordu. Bu paraların geldiğini görüyorum. Sağlığına da dikkat edersen bazı uyarılar gelmiş sağlık konusunda. Yani sana zarar veren şeyleri yapma, sağlığına dikkat et diye bir uyarı var. Şimdi Katina'ya soruyorum. Katina, Boğa burcunun aşk yaşamı ne olacak? Bak boşanma çıktı mesela, değil mi? Hadi bakalım Katina'ya soralım. üç, dört, bir tane daha alacağım. beş. Katina diyor ki mutluluk senin içinde. Önce içini birazcık e, bitiş yok. Yani sevgilinle ayrılacaksan tamamen bitecek. Buradan e, dönüş yok. Anladın mı? Aşkında e, eğer Ayrılık düşünen boğa burçları varsa net bir şekilde ayrılacaksınız. Bir daha da barışmayacaksınız. Hani böyle üç gün sonra falan barışma söz konusu değil. O yüzden iyi düşünüp taşının aşk hayatınızda ayrılmak isteyen boğalar. O insan size dönmez. O insan size geri gelmez. Başka seçenekler bulabilir. Ee, iyi düşünmekte fayda var. Eğer bir boğa insan ayrılmayı düşünüyorsa. Bunun için sizi uyarıyor. Onun dışında diyor ki huzursuz olduğunuz her ortamdan uzak durun. Her insandan uzak durun. Ay bunda bir şey hissediyorum falan dediğiniz insanla aşk yaşamayın. Veya eşinizde bir şüpheniz var, bir şeyiniz var. Bu insanlara devam etmeyin arkadaşlar. Size huzur veren şey kalbinize dokunur zaten. Bir insanı böyle görünce kalbinize dokunursa, kalbinizi titretirse yeni bir aşk da olabilir. Ona izin verin ama onun dışında sizi huzursuz hisseden şeyleri hayatınızdan çıkartın. Evet. Bir boğa iseniz. Şimdi sırada ne var bakalım. Koç, boğa, ikizler burcuna bakalım. İkizler bakalım neler yaşayacak. İkizler bir, ikizler iki, ikizler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on. Evet, bakalım ikizler burcu. Direkt burçlara geçtim arkadaşlar. Burada böyle, bu, bu atmosferde çekim yapmak istedim. Burayı çok seviyorum. Gerçekten Vanilya Kafe güzel bir kafe. Ee, sessiz, güzel. Seviyorum yani. Bu köşede bana aitmiş gibi. Ama şunu da is-, e, istiyorum yani. Tabii ki astrolojiyle de bağlantılı bir şeyler anlatmak istiyorum ama zamanım yetmez diye tüm burçları hemen çekmek istedim. İkizler Burcu. Bunların, bu nedir? Bu nasıl bir kaos? Üçüncü şahıslar yüzünden üzülme. Aldatılıyorsun İkizler Burcu. Bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Bir İkizler Burcu'ysan kesinlikle net bir şekilde evlisin, eşin var, seni aldatıyor. Artık uyanık olman gerekiyor. Artık ortaya çıkarman gerekiyor bir takım şeyleri. Bak dua ediyorsun, aldatılmamak için dua ediyorsun zaten. Boşanma var, ayrılık var. Çok kötü düşmanların var. Düşmanların belki de senin, e, bu sevgini istemiyor. Yani ilişkini istemeyen insanlar var. Düşmanlar, parayla ilgili konularda sorunlar. Ciddi anlamda kaos yaşayacaksın bu dönem, özellikle on Kasım'a kadar olan süreçte. Bugünden itibaren, bugün ayın yirmi sekizi, yok yirmi yedi Ekim. yirmi yedi Ekim'den on Kasım'a kadar olan süreçte, ben öyle bakıyorum şu anda fallara. Ee, ve boşanmalar, ayrılıklar ya da ayrıldın, barıştın ama aldatılma şüphesi ya da sen eşini aldatıyorsun, ee, sen kendini kandırıyorsun. Diyorsun ki aldatmıyorum ama aldattın. Bak işte bu kart var. Bir üçüncü şahıs var. Senin hayatında da olabilir. Belki senin aklında, senin fikrinde, senin düşüncende dua ediyorsun çünkü duan da var yanında onun.
Hmm, terazi, ilahi adalet devreye girecek, merak etme. Eğer aldatıldıysan da öğreneceksin İkizler Burcu. Sen aldattıysan da partnerin öğrenecek. Böyle de bir şey, döngü var. Ve bundan dolayı da e, diyeceksin ki ayrılalım. Ayrılma enerjisi çok fazla. Özellikle eşi olan, partneri olan insanlarda ayrılık enerjisi olabilir. Seviyorsun da o insanı. Bak o insanın sevgin de çıkmış. Ama bazı konularda anlaşamıyorsunuz. Bazı konularda problemler var. Bu problemleri çözemezseniz ayrılık gözüküyor İkizler Burcu'na. Bunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda cimrilik yapma. Gerçek duygularını söyle. Gerçekleri söyle. Gerçekleri söylemediğinde bir dostun söyleyecek. Ya da ne bileyim oradan birisi arayacak. Bu gittiğin yerden birisi söyleyecek. Kıskanan birisi söyleyecek. Sonuçta gerçekleri söylediğinde hayatın daha güzel olacaktır İkizler Burcu. Gerçekleri söyle, içindekileri saklama. Partnerinden, eşinden bir şeyi saklama. Sakladığın şeylerin ortaya çıkacağı bir dönemdesin. Bu nedenle e, kaos olabilir. Hayatın alt üst olabilir.